Selamun aleyküm arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayız. COUNTER-STRİKE 2 oynuyoruz. Kadir, Aykut abi ve ben rekabetçi modundayız. Ancient bölümü geldi. Sevdiğim bir bölüm burası. Güzel, zevkli de oluyor burada oynamak.
Pusmak için birebir.
Abi canım, pusmak istiyorsan buraya oyna. Arkadaşlar bakın bakın. Sudaki şeyler gidiyor. Görüyor musunuz? Bakın. Adamlar öyle bir yapmış ki, o kadar gerçekçi yapmış ki. Yosunlar gidiyor ya. Yürüdüğün yer belli oluyor.
Lağım orası. Lağım lağım.
Yani o lağımdaki de o yosunlar bile gidiyor Kadir, düşün. Bıçak atsaydım o. Kim vurdu beni? Adamlar işte bizim oraya gitmiş, yalan. Evet, anti tarafındayız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor. Bana ne oldu lan ben? 5 7. Yanıcı alamıyoruz. Bir de el bombası alalım. Ben B tarafına gidiyorum. Rakip mola almış. Biri mi düştü onlardan acaba? Olabilir mi öyle bir şey? Biri düştü herhalde ya. Arkadaşlar 1 dakika 31 saniye bekliyoruz.
Aykut abi gökyüzüne bak ve G'ye bas.
Kadir niye baysınlar? Aykut abi. Aykut abi. Soluna bir dönsen Aykut abi.
Aykut Kamil bana baksana bak.
<laughs> Lan arkadaş bu nedir ya? Maç başlar başlamaz teknik mola ya.
Mola al.
Oğlum şansınız yok, boşuna mola alıyorsunuz. Bu maç bizimdir, bizim olacak.
Yapamamışlar bu oyunu.
Ha buradan sıkmak olsa da Aykut abinin kafasına falan sıksak ya. 5-7 arkadaşlar, bu silah çok güzel bir silah ya. Ben bu silahı seviyorum. 7.65 çapında 4, 3, 2. Şimdi bir 10 saniyede şey bekleriz. 15. Ya bu teknik mola nedir bunda ya? Basket mi oynuyoruz arkadaş?
Basket maçı gibi. Hı hı.
Ne edeceksiniz şimdi? Bir de bizi yarıyorlarmış.
O iki kişiler orada, iki kişiler. Hadi önünde iki kişi var.
Ya Aykut abi. Neredesin?
Sağında Kadir. Kadir kafayı yedi. Aykut abi nerede bakalım? Aykut abi orada kapının içinde bak. Sol sol sol.
Sağında, solunda.
Helal Spinix. İpimle kuşağım, Spinix'le bacağım. Aykut abi suyun içine yürüsene bir. Bak bak nasıl sıçrıyor bak. Güzel yapmışlar ya oyunu. Adam arıyor haritaya. Neyse süre var Aykut abi illa. Aykut abi digilin ne güzelmiş, bir F'e bassana. Pembe pembe. Vay vay hareketlere bak Aykut abimdeki.
Türkiye Büyükşehir Belediye 1, Letonya 0. Kim atmış golü? Emanuel Emenike atmış. Kim attığı belli değil.
Güzel ilk eli kazandık. Hadi bakalım. Yunus Akgün. Yunus Akgün'ün golle Türkiye 1-0 öne geçiyor arkadaşlar. Sizin flash'ınıza.
Kamil burası temiz.
O zaman öbür tarafa gittiler. Ya atmayın lan şuralara bir şeyler.
Bomba nerede lan Kamil?
Çözün abi.
Bomba nerede ki?
Lan orada adam gene.
Oğlum bomba yok.
Lan orada kutunun orada Kadir arkasında sağ arkanda. Ha, sağda orada. Patladı bomba ya.
Anlamıyorum ki bombayı.
Abi bombayı bulamıyorum. Ben buldum. Adamı bari vurun içeride.
Vurduk, vurdu, vurdu, vurdu.
Ya vurdunuz. Adamı o kadar güzel vurdunuz ki.
Bir A'ya gidelim kanka.
Kanka hepimiz niye B gelse de ben anlamadım.
Aykut abinin yüzünden.
Aykut abi gel Aykut abi.
Hadi geliyorum hadi.
Oyun gene A.
Gel gel gel. Gel Kamil.
Oo Kamil bastılar, bastılar. Kamil koş 3 kişi. Uçuyor.
Baba Behçet geliyor. Elimde tabanca var oğlum, silahım yok ki ya.
Yerden al.
Verseydim ya ben sana. Bende vardı bol bol.
Solda Kamil. Solda. Git silaha doğru git. Oo, amına koyayım.
Aykut abi neredesin?
Lan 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 lan. Ay bombasına be.
Aldın birini ama bombayla.
Ay aldık.
Canı azmış.
Lan vur.
Helal.
Demek ki ben bayağı bir taramışım onları. <laughs>
Neyse bomba işe yaradı. Bomba davasını öldük ama.
Gol de offside gerekçesiyle iptal edildi.
Harbi.
Ha. Türkiye Letonya maçında attığımız gol iptal edildi arkadaşlar.
Hadi gel Kamil, nereye gidiyor?
Aynı yer abi B'ye. A'ya B'ye gelmesin herkes.
Sol taraf. B B B. Hadi yürü. Flash mı açacaksın yine?
Yok abi.
Daha bomba burada. Kamil gelin. Kamil.
Nerede nerede?
Aynı yerde gelin.
Bunlar oraya galiba çerezlik zannettiler. Çaldım adamın ki. Helal.
Oo.
Tabii.
Aykut abi adamın amı dizine indirdi.
Daldırlar sizi. İyi iyi, çok iyi gidiyoruz. Hadi bakalım.
Bence de. İşte böyle sürekli oynarsak kanka map'i ezberlersin.
Hadi yürü Kamil.
Rahat rahat info veririz.
Evet. Aynen. Dolaşıyoruz delibaş gibi.
Aa işte o kötü.
Aykut abi attığım bombaya tüküreyim.
Oo Aykut abi iki kişi aynı yerdeler.
Sen koştun oğlum, ben o şeye attım. Geliyor.
Nereden atıyor?
Sağında.
Aldım birini abi de.
Sağ mı sol mu? Evet tamam al.
Mouse'um takıldı klavyeye.
Buradalar Aykut abi.
Neredeler?
Koşma Aykut abi.
Aykut abi. Silah alsana Aykut abi yerden.
Hop. Yo ben seviyorum bunu ya.
Makinalı tüfek, makinalı tüfek. Ama çöp ya. Benim silah al Aykut abi bak. Colt var. Para vermez.
Nerede?
Ha yerde al. Para vermez.
Al vereyim sana. Yoksa.
Yok benim param var abi.
İyi. Allah daha çok versin.
Sen para verme diye. Allah belanı.
Bunlar demek ki
Benim de var ya.
Hı. Şey alın. Kit alın.
4-1 öndeyiz.
Kit alın kit kit.
Yaşasın.
Hayır.
Şeye gelmiyorlar hiç ya B'ye. Kamil.
Aynen abi. Daha iyi abi, boş ver. Injury. Sakat diyor.
Kamil buraya da gelmediler. Sonuç.
Bekle Kamil. Bekliyor.
Ben sessiz sessiz onların ulan şu grafiklere bakın arkadaşlar, harika değil mi ya?
Aha. İyi ki gelmediler yani ha.
Kadir.
Vallahi ben bombanın oradan geldim kanka.
Oradan gelmeyeceksin işte Kadir, bombanın orada duracaksın.
Neden bu? Allah Allah. Oradan geldim diyor. Al işte. Böyle yaparlar adamı.
Yok abi, bombanın orada bekleyeceksiniz ya siz. Aykut abi tam sağında adam var. Kutuda kutuda sağda solunda kutuda. Koş koş koş. Kaç Aykut abi, kaç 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 kaç.
Ya siktir. <laughs>
Duvara yapıştı amına.
Duvardan geçiyor mu lan?
Abi A'yı bırakmayın ya, adam arayacağız diye.
Geçiyor tabii.
Bırakmasana hakikaten ha.
Aa, size diyor ay bırakma.
Sana diyoruz.
Benimle ne alakası var abi? Ben kenarda bekliyorum. Bu ipneler bırakıp gidiyor.
Ben 5 kill nasıl sonuncu oluyorum lan? 5 leş ölüm 2 ha pardon ya.
Ya o hasarla da alakalı abi.
Kafam karıştı. Ben gidiyorum Kamil.
Biri takıldı lan. Ne oluyor?
Ne oluyor? Var mı silah?
Arkadaşlar şu gerçekçiliğe bakın ya.
Silah alamadık ya.
Adamlar hiç bizim o tarafa gelmiyor ki abi.
Olsun.
Roda çok güzel oynadı.
Roda.
Ve size geliyor da ondan oynadı. Bize gelen giden yok ki.
E gel abi. Benim oraya da gelen giden yok.
Buraya kim bakacak? Biz takım oyuncusuyuz. Neden hep aynı yere gidiyor bunlar ya? Hayret.
Orayı kolay buldular abi. Aykut abi ses yapma.
Adam var ha, haberiniz olsun. Kaçtı. Kaçtı Kado, dikkat et solunda.
Bulamadık ki.
Abi hepiniz niye buradan gel? Birisi şuradan gitse diyor bu taraftan.
Oo Kamil orada bombada. Bir tane aldım. O arada Kamil.
Aç hadi. Kamil aç. Aç bombayı.
Ha burada Kamil. Aykut abi soldaki
Bombayı aç.
Sesin içinde.
Bomba nerede?
Orada orada.
üstünde. E'ye bas. Ha.
Sakın kıpırdama abi, bozuluyor.
Niye almıyorsunuz abi? Kit alın kit. Aykut abi param var, kit al.
Hiç sorma Aykut abi, mezara mı götüreceksin o parayı?
Ben ticaret adamıyım. Ya hadi aldım hadi.
Aykut abi mecbur alıyorsun çünkü adam bombayı çözüyor. Ne yapıyor? Çözüyor.
Çözüyor. Ne yapıyor? Çözüyor.
Çözüyor. <laughs> Hangi mal bu? Oo, bir tane paketledi. Bombaya geliyordu kahpenin evladı.
İki tane de ben aldım.
Kahpenin evladı bombaya geliyor. Bunlar mal ha, ben size söyleyeyim. Adamlar makinalı tüfeklerle geziyorlar. Ağır makinalılarla. Salak.
Ben aldım bir tane keleş.
Ama onun mermisi bitmiyor kanka, öyle diyorsun da. Aa!
Ne oldu? Teslim mi verdiler?
Bitti. Teslim verdiler.
Teslim verdiler arkadaşlar. Adamları osurttuk osurttuk. Şu anda muhtemelen sıçıyorlar.
Aykut abiden korktular. E ne olacak oğlum?
Abi böyle olmadı ya.
Dayanamadılar.
Güzel oldu ama en sevdiğimiz bölümde de. Arkadaşlar böyle kısa bir video oldu. Yapacak bir şey yok. Adamlar teslim oldu. Dayanamadı bize. Aykut abi, Kadir ve ben döktürdük arkadaşlar. Bizdeki Roda da çok iyi oynadı çocuk ya. Adam efsane oynadı. Arkadaşlar inşallah izlerken keyif alırsınız. Biz keyif aldık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.